Sevgili Kuşadası halkı, Ömer Günel, Behçet Alp ve Esat Altıngün'ü ortak bir canlı yayında görmek ister mi? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Esat Altıngün, Ömer Günel, Behçet Alp bu üçlüyü canlı yayında görmek ister misiniz?
İsterim.
Peki onlara, onlara sormak istediğiniz bir soru olur mu? Üçü bir anda canlı yayında olsa.
Vallahi hepsine de şeyi sorarım. Kuşadası'nın suyu çok kötü. Suya bir el atmalarını isterim.
Ayrı ayrı duyalım ne konuşacaklarını anlayalım.
Herhalde.
Ne yapmak istediklerini söylesinler.
Ee, ilk önce onlar gördüğü zaman ben onlarda iş, iş isterim.
Olabilir.
Olabilir.
İster tabii isteriz. Esat, Esat Altın diye sorarım. Kuşadası için ne yapacaksın diye sorarım.
İsteriz. Girsin canım. Hangisi bizim portföyüne ona veririz.
Tabii isteriz canım. Bütün parti adayları çıksınlar, kozlarını paylaşsınlar halkın önünde.
Tabii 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 görmek isteriz.
Ya isteriz tabii, niye istemeyelim?
İyi olur. İsteriz tabii ki.
Tabii tabii, iyi olmazsa tabii güzel olur yani.
Olabilir.
İsteriz tabii, isteriz tabii tabii.
Ortak canlı yayın görmek isteriz de çıkarlar mı dersin?
Evet.
Tabii çıksınlar, yarışsınlar, halk görsün.
Kesinlikle isterim.
Tabii ki bunu isterim.
Bu medenici olur, yapsınlar.
Hayır.
Neden?
Sevmiyor.
Hiçbiri seçilemez. Ben hiçbirini sevmiyorum çünkü.
Ya why not? <laughs> Neden olmasın?
Tabii ki isteriz. Neden istemeyeceğiz? Çok iyi olur.
İsterim. Hayatınızdan memnun musunuz diye sormak, sormak isterim.
Görelim vatandaş ne yapacak görelim.
İsteriz.
Tabii ki.
Valla görmek isterim yani.
İstemem, sağ olsunlar.
Olur.
Valla tartışmalar iyi olur. En azından halk görünüyor, gözüyle değerlendirir yani.
Ben istemem.
Neden istemeyelim ki? Mutlaka.
İsteriz. Evet isteriz.
Niye oturup da herkes yapacağını söylemiyor?
Elbette isterim.
Oturup Kuşadası sorunlarını konuşsalar hep beraber bence mantıklı olur yani isteriz.
İsterim tabii, niye istemeyeyim?
İsterim tabii ki de.
Demokrasilerde bu tür şeyler çok güzeldir. İsteriz.
Neden olmasın?
Buluşsun.
İsterim. Bu durumlardan bizi nasıl kim kurtaracak?